Simpra Inventory'de kasap modülü raporu. Simpra Inventory'de kasap modülünde yapmış olduğumuz parçalamaların raporunu raporlar altından, maliyet kontrolleri alanından, kasap modülü raporundan alabiliriz. Tarih alanından tarih filtresi vererek, rapor tipinden rapor tipi seçilerek ambar, zayi grubu, stok üst grubu, ana grubu, alt grubu ve stok malı filtreleri verebiliriz. Örneğin tarih filtresi verelim. Bu yıl olarak seçtik. Rapor tipimiz doküman detayına göre tüm ambarlarımızda yapılan kasap modülündeki işlemleri tek bir raporda görüntüleme yapabiliriz. Gönder butonuna basalım. Burada gördüğümüz gibi rapor tipinde doküman detayı seçili olduğu için kayıtlar doküman bazında karşımıza gelecektir. Doküman numarası, parçalamanın yapıldığı ambar, doküman tarihi, parçalanan ürünün adı, parçalanan ürünün miktarı, toplam tutarı ve zayi miktarı oranı gibi detayların bilgilerini görüntüleme yapabiliyoruz. Ancak rapor tipini parçalanan detayı olarak alırsak ve gönder butonuna basarsak parçalama sonucunda stoklarımıza giren ürünlerin detaylarını görmüş oluyoruz. Örneğin belirtmiş olduğumuz tarih aralığındaki toplam stoklarımıza giren ürünlerin hepsini görmek istiyorsak grup listesinden sadece stok malını işaretlememiz yeterli. Dilersek yukarıdaki hiyerarşiyi de kaldırabiliriz. Bu gibi filtrelerle raporumuzu alabiliriz. Yine raporumuzu yazdırabilir, kaydedebilir ve e-posta olarak gönderebiliriz.